Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. İyisinizdir inşallah. Tabii ki iyi değiliz. Ne kadar iyi olacağız ki? Yaralarımızı sarmadan onlar ayağa kalkacak. Tamam, ölen öldü. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun ama yaralılarımız var.
Sayende var mı anne?
Yine dün akşam sabaha kadar uyuyamadım.
Var burada. Sana
Televizyonun başında o kurtulan çocukları, anneleri.
Sana yardım et.
Çok acı, gerçekten çok acı ya.
Seni gelmiş.
Kız ne diyor? Deprem diyor benim ayağımı aldı, annemin kolunu aldı diyor. Ne kadar zor ya.
Tereyağı koydun mu peki anne?
Allah yardım etsin hepsine. Allah razı olsun, sanatçılarımız da bayağı güzel yardımlar yapıyorlar. Yine bugün bir araya toplanıyorlar.
Bak özel şurada. Değil mi? Şimdi bir uçak var.
Şu kuşu kaldırayım, çok ötüyor ya. Hele biz toplandık mı buraya daha çok ötüyor. Kafam karışıyor. Alayım onu odama koyuyorum, açıyorum. Odamda uçuyor güzelce.
Ben verdim.
Sıcak biraz o yüzden.
Alıştı herhalde benim odama da uçmaya. Sehpayı mecburen kaldırmak zorunda kaldık. Ortada hiç yer yok kımıldayacak. Çünkü çocuk için onu getir, bunu getir. Gelen giden oluyor. Bunu da kapatıyoruz, atıyoruz balkona. Yemeği yedikten sonra, işimiz bittikten sonra. Allah'ım kimseye acı gösterme, güzel Mevlam. Bundan sonra dün sormuşsunuz e, sayfada. E, kız kardeşin öldü, çocuğun oldu.
Babaannem gelecek mi?
Çocuğu benim kızımla, e, kızımdan iki yaş küçük.
Babaannem. Neden?
Yaşadı, baktık.
Hangi
Ben baktım.
Neden?
Babaannesiyle birlikte zaten bitişik oturuyorduk biz. Birlikte büyüttük. Diyorum ya, yetim de büyüttüm. Büyüdü, genç kız oldu, evlendi. Ondan sonraki hayatı çok acı oldu, çok.
Babaanne neden yapıyorsun anne?
Kendi babaannenin akrabası tarafından tecavüze uğradı. Seviyormuş yani, tecavüz derken o da onu seviyormuş ama küçüktü daha yaşı. on beşti.
Biraz daha televizyonu mı?
Babaannenin evinde kalıyordu. Babaannenin erkek kardeşinin oğlu.
Anneciğim.
Mecburen evlendirdiler, nikah kıydılar. Yaşı küçük olduğu için kanun tabi bırakmadı peşini, sonradan uyandık. E bizimki de seviyorum da seviyorum diye tutturdu. Evlendiler. Ama serseriydi, hırsızdı derler ya. Her şey vardı çocukta.
Ne oldu?
Köyden gelmiş ama babaannenin evine
Tövbe tövbe.
Yok yoktu.
Böyle unutmuşum.
Biliyorlardı ama kızı durduramadık biz.
Toz yok.
İşte kaderine gidersin ya. İlle ki olacak da olacak. Öyle de olacak, böyle de olacak. Kendi gelinliğine kadar kendi aldı. Konfeksiyonda çalışıyordu. Gitti Antalya'nın bir köyüne. Orada düğünü oldu. Evlendi. Bir iki ay sonra baktık hamile. Çocuk bakmıyor, dövüyor, kırıyor. Saçmayla vurmuş ayaklarından. Yani diyorum ya, acısına koşmuş, koşmuş. Öyle böyle hikaye o kadar uzun ki. Bir oğlu oldu. Emine de anlatmıştı o oğlunu. En sonunda on üç yaşına girdiğinde işte zaten devlet oğlunu almıştı elinden babanın. Çünkü baba o kadar kötüydü. Allah'ım cehennemlerde yansın. Allah yaşatmasın, çıkarmasın oralardan. Kaç yıl oluyor, acısı hala içimi yakar. Sen git çocuğu korumada, devletin korumasında kaçır. on üç yaşındaki çocuğu elini kolunu bağla, ormanda tut, anneni bulacaksın diye. En sonunda da çocuğu kurşunladı, öldürdü yani orada. Çok acı şeyler yaşadık ya. Diyorum ya, görmediğimiz şey kalmadı. Acıyla yorulduk ya. Tabii ki bugünleri de hamdolsun Allah'ım. Görmemiz gerekiyordu belki. Yaşamamız gerekiyordu belki. Hani hep söylerler ya, ağlamakla gülmek kardeş diye, çok doğru. İnanın altı ay kendime gelemedim o çocuktan dolayı ben. Ha, psikoloğa da gittim. Çünkü gece sıçrıyorum, ağlıyorum. Aklıma yüzü geliyor, o güzelliği, o terbiyesi, yuvada yetiştirilme şekli.
Benimki çocukları oldu değil mi?
Emine onu aldı, Antalya'da oturuyordu zaten, Antalya'daki yuvadaydı.
Benimki olmadı mı? Benim değil mi?
Aile olarak aldılar onu, her hafta sonu getiriyorlardı eve.
Benden vermeden mi önce?
O çocuğu Meryem zaten kaçıyordu kıyı kıyı. Meryem annesinin ismi. Başka biriyle yaşamaya başlamış o arada.
Sonra ayran. Ayran olacak ama süt var. Ona mı geçeceğiz?
Benim e, kız da damat da Allah razı olsun. Durumları çok iyi olmadığı halde e, aldılar. Her hafta sonu gidiyordu. Damadım alıyordu yuvadan.
Neden sen benim şeyimi yırtıyorsun?
Şeyde zeytinlik vardır Antalya'da. Yuva. Hafta sonları getiriyorlardı. Anne diyordu ne kadar terbiyeli, yemeğini yiyor, tabağını kaldırıyor, götürüyor izin almadan. Ya on üç yaşında ya, o kadar mazlum bir çocuktu.
Çok mu sıcak?
Anne yaşıyor, hala yaşıyor anne.
Sen
Aynı adamla Adapazarı'nda sahiplendim.
ama bana iki tane yapmadın.
Yine getirdim buraya yanıma. Yine tutamadım, zapt edemedim.
Bunlar kimin?
Bayağı uğraştım, onun da peşinde koşturdum.
Anne.
Diyorum ya, Allah ömür versin de herkesin peşinden koşturayım, yardımcı olayım.
Bunlar
Gücüm yettiği kadar tabii ki.
Ben...
Esra da kahvaltı hazırlıyor. Kız tost istedi. Herhalde ona da, ona da yapıyor, bize de yapıyor büyük ihtimal.
Tamam kardeşim. Tamam mı?
Soran olunca dedim açıklama yapayım.
Tamam ya. Bak ablam yanında ya.
Hani kız kardeşim orada öldü. Bebeği öyle kalmadı tabii, baktık. Ben teyzeyim yani sonuçta, anne yarısı.
Babaanne sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Kardeşim ağlıyor.
Tamam ağlasın.
Tamam, annen bakar şimdi geliyor.
Bakacağım ben şimdi. Bunu babaanneye ver. Benim üstüm müsait değil.
Tamam.
Teşekkür ederim canım benim. Abi toz. İnsanın karnını doyuruyor vallahi.
Ben şimdi Yusuf Aray'a bakacağım.
Toz.
Sen gel otur. Burada da soğusun şeyin. Hani ışığa dokunsaydın keşke.
Ay çok mu karanlık oldu?
Yok çok karanlık değil ama ışıkta gene şey oluyor.
Ha.
Yusuf'un sesi çıkıyor.
Yusuf. Ne olacak çocuk işte.
Yusuf Alel.
Güzel söylemişsiniz. Anne kucağı isteyecek.
Yusuf Alel.
Çünkü uzun yolculuktan geldi.
Yusuf Alel. Babaanne sana bakacağım.
Kucağının sıcaklığını isteyecek.
Babaanne.
Tabii ki.
Babaanne sen görünüyorsun.
Ne?
Görünüyorsun şu anda.
Teşekkür ederim canım benim. Sen beni kontrol et. Sen benim sağ kolumsun çünkü.
Hayır.
Böyle sağ kolumsun. Bana hep yardımcı olacaksın her konuda.
Hayır babaanne.
Unutuyorum ben biliyorsun.
Ben yardımcıyım.
Akşam ben kızımla kızıma hamur yaptım ya. Mutfağa girdi benim kızım. Çok güzel açıyor hamuru. Her şey, her şey, her şey oluyor.
Hayır böyle.
Oturuyoruz, yemeğimizi yiyoruz, çayımızı içiyoruz, oturup ağlıyoruz. Diyorum ya, her şey bizler için, İnsanoğlu için.
Ama yaşayamıyor.
Ama şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Bazı yaralarımız var, kabuk bağlamış ama dökülmedi o kabuklar daha.
Babaanne. Babaanne. Babaanne.
O kabuklar dökülmüyor.
Yaşayamıyor.
Ne yaşayamıyorsun?
Ne yaparsan yap.
Anne bu telefonun şey yaşıyor.
Aç. Açmayayım diyorum televizyonu.
Ha olsun.
Açmazsam da dünyadan bir haber derler ya.
Anne gel gel. Yusuf hayır.
Yani biz birlikte yaşıyoruz çünkü birliyiz artık.
Bak.
Tek değiliz. Allah hepimize yardım etsin.
Ne kız?
Cümlemize.
Ben de ben hapşurdum.
Ha. Şöyle bakıyorum.
Yusuf Ali'nin almıştım.
Peçete olsa ne olacak, olmasa ne olacak?
Anne ben hapşurdum anneciğim.
İnsan yeter ki sıhhati olsun ya. O kadar şeylere gitmişiz ki böyle kendimize
Ama çizgi
Ne?
ben, ben öyle bir şey yok ya. Biziz ya, biziz.
Beni izlemezsiniz. Ben neyim ki?
Al anne.
Hiçbir şeyim.
Ondan sonra kantin vereceksin video
Oradan çeker çeker atarım boş yere.
Hı hı.
bitince.
Ben diye bir şey yok. Biziz ya.
Ben oyun oynamak istemiyorum.
Tamam, sen açmışsın galiba. Ver ben açayım.
Çizgi video.
Emmeye başladı, sustu bizim uşak.
Ver açayım. Bayağı.
Şu anda bilmiyorum.
Keşke Sare bana bir peçete getirseydin ama.
Hadi peçete getir babaanne.
Olsun, kalkmasın kızım, kalkabilecek mi oradan?
Kalkar o. Sen merak etme.
Aferin benim kızıma, ben diyorum sağ kolum diyorum.
Sağ kolun, sol kol.
Lokmalar ağzımda büyüyor ya.
Peçete oldu değil mi?
Ne orada anneciğim ya. Ben bir bakayım, benim telefona da çalıyor. Esra'nın telefonuyla çekiyoruz genelde.
Babaanne peçeteyi görsün de.
Sonra açayım. Çünkü şimdi çekim yaptığımı bildiği için çıkmak istemez.
Babaanne bak.
Yoksa açarım.
Babaanne.
Yani
Babaanne bak.
teşekkür ederim. Allah razı olsun annem benim. Allah uzun ömürler versin, sıhhatli.
Sarı pembe şeyin.
Cümlesine cümlesine.
Pembe şeyin nerede sonra?
Ne pembesi?
Hep kaybediyoruz. Hep Sare. Tele telefon şeyi ya.
Ne? He. Nereye koydun Sare?
Bulamadım. Bu flüt sadece.
Bak flüt şimdi işine yaramaz, kahvaltı yapacaksın.
Al tut. Geliyorum, sen tut.
Yazayım şuna, yanlış anlamasını açmadım diye.
Ee,
Ben şimdi sana gel.
sen Yusuf Alal'ı bulup gel, tamam mı anne?
Tabii ki de.
Canım video çekiyorum, o yüzden açamadım. Şimdi sonra konuşuruz.
Ha, teşekkürler anneciğim. Bu benim en sevdiğim renk.
Tostunu ye, tamam mı?
Şimdi iki saat gözlüğümü arayacağım rakamlar olmak için, o yüzden sesli yapınca daha çabuk oluyor. Ben çok üzülüyorum çünkü telefonla beni aradıkları zaman cevap vermek zorundayım anında.
Babaanne. Babaanne.
Efendim yavrum.
Sare hadi iç bakalım, ye bakalım.
Sizler de benden aşağı değilsiniz. Benden belki daha kötüsünüz. Allah'ım.
Ay çok sıcak.
Sayfamda da zaten var, annesi babası göçük altında.
Ver soğusun.
Rahmetli oldular. Allah rahmet, Allah'tan zaten rahmet diliyoruz. Hepsine, hepsine. Ayrımsız. Biriz ya, biriz. Hepimiz biriz. Hep birlikteyiz yani. Tek tek değil. Çok acı bir şey. Gerçekten.
Sabah ağlayarak kalktım ya. Ay çok zoruma gitti o kız. Beş yaşında.
Ne ben görmedim.
Ayağının bir bölümünü kesmişler, şeyden çıkarttılar.
Ben
Annesinin sağ kolunu, çocuğun ayağını birleştiler onlar başka başka hastane. Biri Adana'daydı, biri Konya'daydı.
ha.
Birleştirdiler dün akşam onları. Çok acı bir şey.
Ben haberleri izlemiyorum ya.
Anne ben gerçekten
Çok acı. Örnek almamız lazım artık ya. Ya bazı tedbirleri tabii ki alacağız. Takdir Allah'ın bak.
Tabii ki de.
Onu bilemem. Takdir Allah'ın. Yapmamız gerekenleri yapacağız. Ufacık böyle tırnağımıza bir şey bastı, yaygarayı basıyoruz ya. Yapmayalım bunu. Ufacık şeylere. Neler yaşanıyor etrafımızda, neler oluyor. Artık duyarlı olalım, birbirimize karşı olsun,
Sen önüne bak sen. <laughs>
önemi görmemiş miyim?
saygılı olalım, sevgili olalım.
Anne az kalsın tostumu koyuyordum değil mi?
Ya sevgili Peygamberimiz neler çekmiş ya, neler çekmiş, taşlanmamış mı?
Ve az kalsın tostumu diyecektim.
Yani ne kadar acılar çekmiş.
Böl anneciğim.
Biz neyiz ki biz?
Ortadan ikiye.
Şey olsun diyeyim.
Ya da ısırıp yiyebilirsin.
Biz hiçiz, hiçiz. Kul olarak hiçbir görevimizi yapamıyoruz.
Ben bu,
Ona üzülüyorum yatıp kalkıp.
bu çatı,
Allah'ım diyorum, hiçbir vazifemi doğru dürüst yapamıyorum.
bu da baca.
Allah'ım affetsin cümlemizi.
Bu da cam.
Tek kendim için etmiyorum tabii ki.
Bu da cam.
Dua çünkü kendin için değil.
Ev şu an nasıl olduğunu sanmıyorum anne.
Birlik için, dirlik için. Hep birlik için.
Ve koltuklar.
Çok hamur ya.
Ve sağ koltuk.
Ağzım mı tadı yok acaba?
Valla senin istediğin gibi yap. Kıtır kıtır. Seninkini daha fazla bekliyorum.
Ve sol koltuk.
Bana bak ne kadar şeyim değil mi? Yani aslında ağzımın tadı yok, onu söylemeye çalışıyorum. Ay şey falan dedim.
O kadarını bilemeyeceğim.
Ondan sonra da şey yapıyorum böyle hırsla, sinirle gidiyorum geliyorum ekmek. Gidiyorum geliyorum. Bilmiyorum sizde bazılarında he, tamamen iştah kesikli, bende de tam tersi oluyor. Hırsını hani yemekten alırsın ya, bir şey yapamayınca. Bütün hastalarımıza Allah şifa versin güzel Mevlam. Zorda kalanlara.
Tamam anne.
Yani yardımları bitirmiyorlar.
Bak.
Bir sene devam edecek o yardımlar ki onlar evlerine geçsinler.
Aferin.
Tabii ki acıları hepimizin acısı.
Affedersiniz.
Zor.
Onu hepimiz yaşayacağız. Allah'ım bundan beterini gösterme Allah'ım. Bundan beterini gösterme. Çığırtkanlık yapıyorlar. Yok İstanbul'da deprem olacak. Orada şu olacak, burada bu olacak. Allah bilir. Allah bilir. Tabii ki her, tedbirimizi alalım. Takdir Allah'ın. Ama ben tedbirimi nasıl alayım? Ben kiracıyım. Bu ev ne kadar sağlam? Ben nereden bilirim? Kımıldayamam ki. Öyle bir şansımız bizim yok.
Hayır hayır sakın
Bizim gibilerin diyeyim, bizim gibilerin, benim gibilerin. Yani kirada oturuyoruz, veriyoruz parasını ama ev sağlam mı, değil mi onu bilemeyiz. Sorgulayamayız bile. Allah'tan başka da Allah'a güveniyoruz yani. Sırtımızı dayadık Allah'a. Mevlam ne gösterirse güzel eylesin diyoruz. Yaşanması gerekiyorsa da yaşarız. Kaçış yok, kaderden kaçış yok.
Kaçamaz.
Dün müydü? Evvelsi gün haberlerdeydi. Yok, internete düşmüş, bu haberde değildi.
Yalan haber, yalan haber.
Depremden Konya'ya gitmişler aile. Konya'daki evin çatısı çökmüş, hepsi oradan vefat etmiş.
Ha, gerçek haber değil mi?
Gerçek haberdir herhalde.
Efendim anneciğim.
Yani diyorum ya, kaderden kaçış yok. Adam uçağa binmiyor. Annesi ne kadar çok seviniyor, oğlum diyor. Uçak düşmüş diyor, koşuyor odasına.
Ama o çıkıyor.
Oğlu yattığı yerden zaten vefat etmiş. Yani orada ölmesi yazılmış Rabbim.
İşte Rabbim nasıl
O yüzden diyor ki kaçış yok ama tedbir tabii ki tedbir. Takdir Allah'ın. Böyle yaşayacağız bundan sonra. Artık layloyu yok. Yani ölüm var da yok ben eğlenmek istiyorum. O yok artık ya, bitti. Ölüm olduğunu zaten biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Yani ölümsüz insan değiliz ki biz. En fazla en fazla seksen beşe kadar yaşıyoruz. Bundan sonraki nesiller o kadar da yaşar mı bilmiyorum. Şimdi küçüldüğümüz halde bak seksen beş yıla milyonlarca daireler, mallar, mülkler, aman benim olsun, aman benim olsun. O kadar yükledik ki ne sağımıza baktık aç var mı, ne solumuza baktık aç var mı?
binaları görmedim mi anne doğuda?
He. Üç tane olsun, beş tane olsun, aman geleceğim olsun. Ya senin yaşayacağın altı üstü yaşa yaşa seksen beş doksan. Ya her şeyi unuttuk ya, her şeyi. Aman mal da benim olsun, mülk de benim olsun, sahibi de ben olayım. Öyle değil işte. Mal da, mülk de Allah'ın.
Karşı taraflar daha fen şey hmm, evler daha dip dibe mesela. Yani karşı taraflarda. Bu kadar buralarda o kadar değil de.
Ya tabii ki Avrupa yakası çok kötü. Ha burada yıkılırsak başka ev yıkılmaz üstümüze. Ha burada bir şöyle bir tehlike var bizim oturduğumuz evde. Ben bunu görebiliyorum. Aşağıya doğru toprak, çamur, kayma var. Bilmiyorum üst katta, üç, üç katlı benim oturduğum. En alt kattaki benim. Diyorum ya ben e, tedbirimi nasıl alabilirim burada?
Deprem olduğu anda kaçmaya çalışırım. Başka tedbirim yok benim.
Ev sahibimiz yaptırmıştı. E,
Yani daha önce bir e, temelde bir şeyler yaptılar, düzeltme.
güçlendirme.
İki sene önce.
Pandemi döneminde.
Ama yine de bak bak Allah'a ölçü koyamazsın.
Bilemezsin.
Ha, sağlamlığını.
Düşecek mi, düşmeyecek mi?
Ha. O senin yazında varsa o toprağın altında kalırsın.
Aynen. Rabbim hayırlı ölümler versin.
Ne? Ben sağlam yaptım, ben içinde yaşarım diye bir şey yok yok. Al işte örnek dedim ya. Depremden çıkmışlar sapsağlam bir aile Konya'da. Deprem olmayan bir bölgede yaşamlarını yitirmişler.
Yani
Çünkü orada artık o yazı yazılmış.
o ona yazılmış.
Ne bir dakika önce ne bir dakika sonra. Mevlam her şeyin hayırlısını versin.
Amin.
Allah'ım. Esra da gelsin, saçı açık bu tarafa geçemiyor. Orada emziriyor çocuğu. Demişsiniz ee, çok gözükmesin videolarda da. Ne yapsın? Arkaya geçti ama e, gözükecek. Okuyoruz. Sizler de okuyun. Birbirimize duacı olalım. Yardımcı olalım her konuda. Yok saymayalım birbirimize.
Anne, ben tost yemeyeceğim.
Efendim. Tamam. Yemeyebilirsin. Tamam.
Sare'nin pek iştahı yok yine. Dün de çünkü bayağı bir problem
Daha
Anne ben istersini yedim bak.
yaptı. O çorbayı bugün içecek ama.
Anne.
iki, dün iki tas makarna yedi
Anne, anne,
Ya
biliyor musun?
anne.
bir çorba istedi benden, erkenden yaptırdı. Yoğurt çorbası çok sevdiği için koydum, soğuttum. Aa, o öğlene kadar o tabak böyle gitti geldi.
Ama ben
Ben dün bir yere de gitmedim. Makarna yaptı annesi. Biraz uzandım, içeriye gittim doğru.
Evet, bir şey söyleyecek Sare Hanım.
babaanne, anne ben salçalı makarna yaptım. Ben salçalı makarnayı çok seviyordum değil mi?
Tamam, onu istemişsin, sonra da onu yapmış annen. Onu yedin.
Yoğurt çorbası.
Yok.
İstemedin.
Şu anda bizim Yusuf Ali'yi göster.
Onu gösteremeyiz.
Bizim, bizim benim kardeşim o.
Öyle işte ya. Esra haliyle hani derlerdi ya eskiden de. Yarı aç kalkacağız. Çocuk oldu mu? Hep bunu yaşadık zaten. Çocuklar genelde yemek hazırlanırken ağlar. Gerçi bizimki çok küçük daha.
Daha bir haftalık.
Ha, bu çünkü artık olması gereken devamlı anne sütünü emecek. Rahatsızlanmasın.
Aynen.
Devamlı göğsünde tutması lazım ki şey kursunlar birbirlerine.
Ee, Yusuf Ali'yi göster.
Sarılığımız yok. Soranlar olmuş da.
Ha, sarılığımız yok. Çok şükür. O iltihaplanmada altı gün antibiyotik tedavisiyle iyileşti. Sarılığımız yok. Öyle bir şey yok ama o yüzden sık sık emdiriyor. Çünkü küçük çocuklarda çabuk oluyor ya artık. Eskiden biliyorsunuz yoktu öyle bir şey. Tülbent atardık, sarı tülbent. Baştan hazırlardık yani hamileyken zaten sarılık gelmesin diye.
Şu anda çok şükür bir şeyimiz yok. Hamdolsun Allah'ıma. Ama dikkat edeceğiz yine bundan sonra da güneşli odaya e, gündüzleri yatırıyoruz. Güneş çünkü diyorum ya, mevsimler de geçti. Mevsimler de yer değiştirdi. Sabah çıktım güneş.
Ne?
Bir rüzgar, bir güneş. Kışı göremeyeceğiz mi?
Tabii tabii.
Allah hayırlısını versin bundan sonra güzel Mevlam. Esra kapat annem istersen.
Tamam anneciğim.
Çok doluyum, çok doluyum.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Demişler Sevim Hanım. Bu kadar takmayın demişler. Bu kadar takarsanız psikolojiniz zaten bozulur
Anne, göbek
Zaten
demişler.
parfüm.
bozuldu da bir doktora acil gitmem lazım.
Anne, parfüm için bebek parfüm, göbek parfümü.
Çok ağlıyorum. Televizyonu kapatıyorum, açıyorum. Kapatırsam diyorum ben bunların dertlerini paylaşamayacağım
Anne, parfüm için göbek parfümü.
Mendil.
içimde. Ay paylaşmak istiyorsun, izlemek istiyorsun, tamam.
Mendil de var.
Hadi al.
Biliyorum bir çare olamıyorum ama en azından dualarıma katıyorum. Okuduklarıma katıyorum tabii ki hepinizi. Hepimiz için. <coughs> Allah affetsin hepimizi. Allah'ım cümlemizi affetsin. Gelmiş geçmiş günahlarımızı.
Amin.
Yaptıklarımızla bizi sınamasın Allah'ım.
Ben almıştım.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.